Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birbirinden lezzetli yemek tariflerimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen bugün ne yapıyoruz? Tavuk sote yapıyoruz. Ne kadar anne tavuk göğsümüz?
Bir paket anneciğim.
Bir paket tavuk göğsümüzü annem incecik doğramış, yıkadı, hazırladı. Burada yeşil biberimiz, kapya biberimiz, sıvı yağımız, tereyağımız, olmazsa olmazımız soğanımız ve tabii ki yemeği lezzetlen baharatlarımız hazır. Annem tavamızı koymuş hemen ocağımıza. Tavamız kızgın olsun ki tavuklarımız suyunu salmasın. Güzelce mühürlenmesi için çok önemli arkadaşlar. Hemen ilave ediyoruz ve tavuklarımız suyunu salmadan hemen haşlanmaya başladı. Güzelce börttürelim. Haşlayalım tavuklarımızı. Daha sonra diğer malzemelerimizi ilave ederek.
Anneciğim ben bugün bir paketten yapıyorum. Kişi sayısına göre artırılabilir, azaltılabilir. <laughs>
Siz kalabalıksanız arkadaşlar 2-3 paketlerinde yapabilirsiniz.
Evet.
Biz bugün tek paket kullandık. Çünkü bugün bizler de 4 kişiyiz. O yüzden annem az yapmayı tercih etti.
Ama çok güzel bir sote oluyor anneciğim.
Lezzeti şahane arkadaşlar.
Evet.
Çok da güzel olan bir yemeğimiz. YouTube kanalımıza girip arkadaşlar pasta, börek, çörek, tatlı, kurabiye, A'dan Z'ye aradığınız bütün yemeklerimiz kanalımızda mevcut. Girip izleyip bizlere de destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Abone değilsek abone olalım. Bizlere destek olun arkadaşlar.
Şimdi tavuğumuz suyunu çeksin.
Güzelce haşlansın.
Evet anneciğim.
Aşama aşama hepsini sizlere göstereceğim.
Sonra evet. Hepsini koyacağız.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız suyunu çekti. Hemen tereyağımızı ilave ediyoruz. Sıvı yağımızı ilave ettik arkadaşlar. Soğanımızı ilave edeceğiz değil mi anne?
Evet anneciğim.
Soğanımızı
Hepsini birden ilave edeceğim anneciğim.
tek tek değil mi anne, ayrı ayrı?
Yok annem. Hepsini birden ilave edeceğim. Güzelce pişecek.
Baharatlarımız kaldı sadece arkadaşlar. Baharatlarımızı ilave edelim. Ve güzelce tavuk sotemizi pişmeye bırakalım. Güzelce sotelensin. Sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, birazcık su ilave ettik tavuk sotemize. Yani yarım çay bardağı kadar ancadı.
Anneciğim evet böyle bardaklar.
Bu şekilde.
Evet.
Bu şekilde arkadaşlar bardağımız bunun yarısı kadar.
<laughs>
Evet. Dedim arkadaşlar ben olmazsa pilav da yapayım yanına dedim ve tavuk sotemizin yanına pilav da yapıyoruz.
Evet. Bu böyle pişsin anneciğim.
Pilav tarifi arkadaşlar biz göz kararı yaptık. Sizler de isterseniz tavuk sotenizin yanına yapabilirsiniz. Güzelce pişsin. Sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, pilavımızı kalıbımızdan döktük. Böyle servis kasemize aldık. Kenarlarına bu şekilde domatesle süslemek istedik arkadaşlar. Hemen pilav tercih edersiniz arkadaşlar. Biz böyle hem mideye hem göze hitap etsin istedik. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz ya da Sade tavuk göğsüyle de yapabilirsiniz. Gayet güzel oldu yemeğimiz. Efsane oldu.
Anneciğim her tarafına dağıtayım ondan sonra.
Güzelce yerleştirelim. Sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, güzelliğime bakar mısınız? Ben pilav eşliğinde sunmak istediğim için bu şekilde yaptım. Sizler dilerseniz farklı bir şekilde de sunum yapabilirsiniz. Gayet lezzetli ve muhteşem oldu yemeğimiz. Şimdiden deneyecek olanlar, yapacak olanlara kolay gelsin arkadaşlar. Değişik yemek tarifleri, değişik tatlılar, börekler, çörekler YouTube kanalımızda mevcut. Girip bakıp deneyip yapabilirsiniz. Denenmiş, yapılmış tarifler arkadaşlar. Lezzeti efsane olan bütün yemeklerimiz. Hepimiz annemin eline sağlık, sizlerin elinize sağlık arkadaşlar. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.